Hanshin ve Qian iyi geçinseler de o tür bir ilişkileri yok. Ayrıca ikisi de bununla ilgilenmiyor. Aralarında hiçbir şey yok. Sen aşk kuşu gibi davranıyorsun.
Aralarında bir ilişki olmasa bile ikisi de hiç evlenmedi. Ben onları birleştirmek istiyorum. Fena mı olur?
Eğer onları bu şekilde utandırırsak sonra nasıl aracılık ederiz?
Sen bunu dert etme. Eğer gerçekten utanıyorlarsa bu birbirlerine ilgi duyduklarını gösterir. Aralarında o duygu olmasa utanacak bir şey de olmazdı.
Sanmıyorum. Abim öyle biri değildir.
Nasıl biri peki?
O kimseyi kolay kolay sevemez.
Kalbinde sen olduğun için Hanshin Qian'ı sevmez mi? Bana söylediğin bu mu?
Neden bahsediyorsun?
Hanshin'in seni sevmesinden mutlu oluyorsun. Bu yüzden Qian'ı sevmesini istemiyorsun.
Nasıl böyle düşünebilirim? Bunu bana nasıl söylersin?
Bu beni gerçekten rahatsız ediyor.
Böyle küçük detaylara dikkat etme.
Bunu onun iyiliği için yapıyorum. Bu umutsuz tek taraflı aşkını sürdürmesini istemiyorum. Ona resmi bir görev verebilir, saray dışında bir yere de atayabilirim. Bu yanlış mı? Unut gitsin. Başkalarının işine burnumu sokuyorum.
Qian, bizi yalnız bırak lütfen. Muhafız Han'la özel konuşmak istiyorum.
Emredersiniz.
Abi,
Kardeşim,
dün gece olanlar, hepsinden haberim var.
benim umurumda değil. Ama Qian'ı rahatsız ettiğini biliyorum. O masum ve iffetli bir kız. Umarım bu onun geleceğini olumsuz etkilemez.
Dürüst olayım, geçen yıllara baktığımda kendimi bencil hissediyorum. Seni sarayda tutmamam gerekirdi.
Sen istediğin için değil, ben istediğim için kaldım.
Ama ben de duygu ve düşüncelerine özen göstermedim. Seni ailemin en önemli üyesi olarak gördüm. Et ve tırnak gibi insan yakınından ayrılamaz. Ama ben olmasaydım, abim özgür olacağı için istediğini yapar, evlenip yuva kurabilir, çocukları olabilirdi.
Li, ben sadece yanında olmak istedim. Kararımdan hiç pişmanlık duymadım.
Ama abime karşı suçlu hissediyorum. Belki de majestelerinin düşüncesi doğru ama kullandığı yöntem yanlıştı.
O sadece senden ayrılmamı istiyor. Ben de erkeğim. Onu anlayabiliyorum.
Abi, tavsiyeme kulak ver. Sıkıntılarla dolu Çin sarayını terk edip kendine iyi bir kadın bul. Onunla bir aile ol.
Li, başka bir şey söyleme. Ben gitmeyeceğim. Biliyorum. Asla senin kalbine giremeyeceğim. Ama sorun değil. Güvende olduğunuz sürece ben mutluyum.
Gerçekten. Siz iki eski dost çok dokunaklı şeyler söylüyorsunuz. Görünüşe göre muhafızan Lady Lee'ye tutkuyla bağlı biri. <laughs> Bir şey duymadığımı farz edin. Siz sohbetinize devam edin lütfen. Güzel bir gün olsun. <laughs>
Al. Gücünü toplaman gerek. Ye hadi. 2 gün sonra Anyi'ye varmış oluruz. Usta Tian'ın evine gittikten sonra bir hekim bulur, yaraların için ilaç vermesini isterim. Tadı nasıl?
Çok tatlı. Bana iyi bakıyorsun Cin. Teşekkür ederim.
Şapşal kız, ne diyorsun sen? Ben yanında olmasaydım bu kadar çok eziyet çekmezdin. Sen bana teşekkür ediyorsun ama ben suçlu hissediyorum.
Suçlu hissetmene gerek yok Cin. Senin için ölsem bile buna razıyım ben.
Lütfen böyle söyleme. Bu çürümüş hayatıma seninkini feda etmeye değmez. Ayrıca sana bir şey olursa eğer bunu babana asla açıklayamam.
Ben...
Yeter. Şu an en önemli şey seni tedavi etmek. Sen biraz dinlen. Ben dereden su getireyim.
Lordum, gece hava soğuyor. Çorba için. Bu içinizi ısıtır.
Teşekkür ederim.
Geç oldu. Lordum dinlenmek istemiyor mu?
Majesteleri bana çok büyük lütuflarda bulundu. Ben de Çin'i müreffeh kılabilmek için, ordusunu daha güçlendirmek için ona daha iyi bir strateji yazmalıyım.
Lordum yıllardır stratejiler hazırlıyor. Ama siyasetin gösterişli havası sizi bir nebze bile kirletmemiş. Düşünceleriniz hala samimi ve içten. Gerçekten. Bu yönünüzü takdir ediyorum.
Ben kendimi resmi görevli kabul etmiyorum. Burada sadece sıradan bir misafirim. Majestelerinin lütuflarını böyle geri ödeyebilirim çünkü.
Lordum çok mütevazı.
Lady Han, nazik ve ölçülüsünüz. Bana çok iyi davranıyorsunuz. Dinleyin. Vakti geldiği zaman Han devletine geri dönmemiz için ondan izin isteyeceğim.
Hala Han'a dönmeyi mi planlıyorsunuz?
Siz dönmek istemiyor musunuz? Lady Han, orası ana vatanınız. Özlemiyor musunuz hiç?
Han kralı bir ahmak. Mantıksız bir insan. İnsanlar orada zor şartlarda yaşıyor. Köle olarak satılıyorlar. Yoksa niçin ana vatanıma geri dönmeyeyim? Ailem uzun zaman önce mahvoldu. Birçoğu öldü. Orayı niçin özleyeyim?
Söylediklerinizde haklısınız. Han kralı beni de yırtık bir ayakkabı gibi köşeye atmasaydı, o zaman ben de bu şansı bulamaz, Çin devletine gelemezdim. <sighs> Haklısınız. Bunu sizin kadar iyi düşünemedim.
Lady Chu, saygılarımı sunuyorum.
Resmiyeti bırakalım. Biliyorum sürekli devlet işleriyle meşgulsünüz. Ama buna rağmen buraya kadar zahmet etmenizi istemek zorunda kaldım.
Lady'm, zahmet ne kelime. Geçen defa ana kraliçenin huzurunda size söylediğim gibi bir emriniz varsa boynum kıldan incedir.
Biliyorum. Başdanışman Lisi açık sözlü biri. Ben de o yüzden lafı dolandırmayacağım. Han Fei Çin'e katıldığından beri majesteleri ona büyük önem atfediyor. Demem o ki Lord Lisa'nın düşmanlarının sayısı gittikçe artıyor sanki. Lord Lubuvi'nin ölümü ve Chang Pingchun terfi ettiğinden beri Büyük Ana Kraliçe Chu'nun Çin divanındaki gücünü koruyabilecek birini bulabilmek için çok uğraş veriyor. Ne yazık ki Chang Pingchun uzun yıllardır Çin'de yaşıyor olmasına rağmen devletine karşı bir şey hissetmiyor. Merak ettiğim, onun ihmal ettiği bu önemli mevkiyi size göre kim doldurabilir?
Lady Chu, bununla ne ima ettiğinizi merak ediyorum.
Divanın içindeki önemli mevkiler belli. Amaçladığınız bir mevkiyi elde etmek istiyorsanız, önce bazı rakiplerinizi elemeniz gerektiğini bilmiyor olamazsınız. Han Fei birkaç aydır Çin'de. İyi olduğunu bildirmek için ailesine bir mektup yazacağına eminim. Tesadüf o ki başkalarının el yazılarını taklit edecek, onları birebir kopyalayabilecek bir öğretmen tanıyorum. Ben bile hangisi gerçek ayırt edemem.
Ama bu benim el yazım. Gerçekten de benimkine çok benziyor.
Elbette lordum. Kralımız her zaman böyledir. Başkalarına karşı şüpheci ve güvensizdir. Size düşen görev, divan oturumunda söz almak ve bu konudaki düşüncelerinizi dile getirmek. O zaman Kekeme Han Fei kendini nasıl savunabilir, öyle değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.